Bir milyon Romeo flört etmeye gidiyor. Bir insan yumurtasının peşinde yarışıyorlar. Bu yeni bir yaşamın başlangıcı olabilir. Programımızın bu bölümünde cinselliğin bilimini keşfedeceğiz. Aşk dünyayı döndürüyor olabilir. Fakat Damien'la Ruth bundan daha fazlasını istiyorlar. Bir yuva kurmayı ümit ediyorlar. Bu genç insanlar insan ırkının devamını sağlamak için tasarlanmış şiddetli bir biyolojik teşvike tepki veriyor. Biz insanlar bedenimizin üremeye hazır olması için ergenlik çağımızı beklemek zorundayız. Diğer hayvanlara göre geç gelişiyoruz. Tek fark bu değil. Bir kadının bebeğini beslemediği zaman bile göğüsleri vardır. Ve sadece yumurta üretimi gibi özel zamanlarda değil, yıl boyunca seks yaparız. Seks çiftleri birlikte tutan bir bağ oluşturur. Seks hem zevk hem de üreme için yapılır. Sevgiliye verilen tüm hediyelerin ve çiçeklerin temel bir amacı vardır. İki insanın özelliklerini karıştırıp bir insan yaratmak. Hepimiz yeni bir neslin tohumlarını taşırız. Sperm erkeğin en küçük hücrelerinden biridir. Ancak başı yeni bir insanın özünü içerir. Kuyruğu spermi çok daha büyük bir hedefe, yani yumurtaya doğru iter. Yumurta bölünüp büyümek için ihtiyaç duyduğu besinlerle ve kimyasal maddelerle doludur. İnsan vücudunun en büyük hücresidir. Yine de bir toplu iğne ucunun yanında cüce kalır.
Tüm farklılıklarına rağmen sperm ve yumurta aynı gerekli yükü taşır. Genleri, yani insan vücudunun planını. Seksin amacı bu genleri karıştırmak ve yeni bir şekilde birleştirmektir. Derimizin, saçımızın, gözlerimizin rengi, sağlığımız ve mizacımız ebeveynlerimizden miras aldığımız genler tarafından kontrol edilir. Yeni doğan her çocuk benzersizdir. Genetik paketini durmadan karıştıran evrim, insan türünün sürekli değişmesini temin eder. Ruth ve Damien'ın üreme kabiliyetleri ergenlik çağında başladı. Ama bunu yapabilme potansiyelleri çok daha öncesine dayanıyor. Kendileri rahimdeyken bu potansiyele sahiplerdi. Kadın yaşam veren yumurtalarla doğar. Bu beş aylık kız ceninin gelişmemiş yumurtalığında şimdiden yedi milyon yumurta bulunuyor. Ergenliğe ulaştığında sadece üç yüz bin kalacak. İnsan yumurtaları sürekli olarak çürür. Bir kadının çocuk doğurabileceği yalnızca otuz yılı vardır. Erkek kendi sperm fabrikasıyla doğar. Ancak fabrika ergenlikte çalışmaya başlar. Bir daha da asla durmaz. Erkek ömrü boyunca dünya nüfusunu birkaç katına çıkarabilecek kadar sperm üretir. Sperm kaderini öğrenmek için çok tehlikeli bir yolculuğa çıkmak zorundadır. Milyonlarca spermin kesinlikle öleceği bu yolculukta bir tanesinin başarma ihtimali bile çok düşüktür. Hamile kalma bir şans oyunudur. Damien ve Ruth gibi bebek sahibi olmaya çalışıyorsanız şansınız her ay dörtte bir kadardır. Bununla birlikte vücudumuz ve sekse götüren olaylar sperm ve yumurtayı birleştirmek için mükemmel bir şekilde tasarlanmış gibidir. Ergenlik çağında hormon üretmeye başlarız. Östrojen ve testosteron göğüslerin, vücut kıllarının ve eklenti üreme bezlerinin gelişimini kontrol eder. Bu kimyasal haberciler fiziksel ve zihinsel yapımızı değiştirir. Erkekler kızları aramaya, kızlar da erkeklerin arkadaşlığından keyif almaya başlar.
Hormonlar vücudumuzu üremeye hazırladıkları gibi aşık olmamıza da yardımcı olurlar. Birinci adım, erkek kızla tanışır. Peki bir insanı çekici gösteren nedir? Eski bir söze göre güzellik bakana göre değişir ancak bilim aksini söylüyor. Bilime göre çekici bir yüzün nasıl olduğu konusunda hepimiz aynı bakış açısına sahibiz. Yani ortalama bir değer söz konusu. Bilim adamları bir dizi sıradan yüzü tarayıp bir bilgisayara yüklemiş. Bilgisayar bir ortalama çıkarmış. Seçim yapmaları istendiğinde insanların en çekici bulacağı ortalama erkek yüzü işte bu. Ve bu da erkekleri peşinden sürükleyecek ortalama kadın yüzü. Belki de evrim yabani genleri bu şekilde ayıklıyor. Ancak üreme mekanizması devreye girmeden önce incelikli bir fizyolojik oyunun tamamlanması gerekiyor. Yüzler ve ifadeler kelimelerden daha önemli olabilir ama çiftleşme oyununda diğer duyuların da hayati rolleri vardır. Aşk ve tutkunun kendilerine has biyolojik bir dili vardır. Dokunma, koklama, görme ve duyma vücudumuzda tek bir amaca, spermle yumurtanın birleşmesine hizmet eden değişikliklere yol açar. Ayda bir kez beynin altındaki hipofiz kadının üreme organlarına giden bir hormon fışkırtır. Hormonun hedefi kızılımsı rahmin yanındaki bir armuttan biraz büyük olan beyaz yumurtalıktır. Ön planda fallop tüpü vardır. Yeni bir bireyin yaratılması için ortam hazırdır. Yumurtalık yüz binlerce yumurta içerir. Aylık hormon sinyali bir tanesini kaçmaya teşvik edene kadar hareketsiz dururlar. Yumurta çıkışını yapmak için kadının kendisinin de rahimde olduğu